Bunu ben buradan Amouranth'a gelsin bu şarkımız, Sercan çevirirsen.
This is for you, Amouranth. This song's for you. From kendine.
Şimdi başkalarında elleri, dudaklarını kimler öpüyor?
Bunu Amouranth'a söyledi bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Amouranth'tan bahsediyordu. Amouranth geldiği an bunu çalmaya başladı kendisi. Niye ben de anlamadım.
Ama açım.
Yeah. Okay.
Şu hale baksana böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Twitch'i sizler güzel sen değil hale getirdiniz.
Senin memeler lens mi?
Benim rüyalar ya, benim rüyalar aga şu an. Ne oluyor ya? Sen hep böyle kaldı, Amouranth niye dans ediyor abi? Ne yaşanıyor şu an abi?
Çok oldu kadın.
Aha!
Hayır hayır oru.
Yes!
Oh!
Abla ağlama artık. İşte bu! Şimdi direkt mi dönüyor, abla mı dönüyor ben?
Direkt dönüyor.
Direkt dönüyor değil mi?
Çavuş tokatlamadan böyle bir şeye girdim.
Abicim.
Aynen öyle. Bak yapmanız gereken neydi biliyor musun? Nöbet. Nöbet. Bir kişi konuşacak. Diğer herkes nöbet yaparken o bir kişiyi hemen patlatacaklar. Ondan sonra geri gelecekler. Cycle.
Hiçbir suçumuz olmayan bir ortamın içerisinde kaldık. Kız kendi geldi, Valorant öğrenmek istiyorum dedi. İnsanlık yapalım, Türkiye'mizi tanıtalım, misafir edelim dedik bir oyun. Anamızı s**ti yetmedi. Şurada 2 dakika kaya olmuşuz. Yine anamızı s**ti, ne olmamızı istiyor ya?
O kendine müzisyen, Allah kurtarsın seni. Yuh. Yaptığınız hareketlere bak. Kim kurtaracak lan sizi?
Aa, ölü pikselim mi var benim? Chat şurada siyah nokta var mı lan sizde? <gasps> Hayır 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 hayır, bu gerçek olamaz. Oğlum bu siyah nokta niye var amına koyayım? Ha, ben koymuşum, tamam.
Ya baba bunu sen aptal mısın?
Yapabiliyorsun. Ayak yalayabilirim.
İnsan makineyim.
Bunu ne yapmış? Hıyar gitmiş ampule takmış amına koyayım. Öyle şey olur mu ya? Sök bakayım şunu. Ucuna da amına koyayım, harbiden çarpıldım bu arada.
Biz buradayız. Onun sikeyim, korktum.
Hanım var. Adı ne hanımın?
Hanımın adı Kadriye. Haluk ne gülüyorsun? Bak vallahi seni gerçekten davet edeceğim bu sefer.
Şunun adını söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Oh Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını s**erim ya. Orospu çocuğu seni. Canımı sıkma benim
3 yıldır sevgilim yok diyen erkek.
Ama ne şöyle benim ya? Bak benim hiçbir şeyim yok. Şöyle bak.
Yok falan.
Bak açılıyor, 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 dur. Ben senin bildiğin chamberlara benzemem.
Efe abi neresi şarkısından bir kuple okudum be. Ya ne alaka kanka, ben şu an benim derdim başımı aşmış, hedefim elimde bekledim yerimde <laughs> diye giriyormuşum şimdi.
Konuşur dilinde yok ki kemik
Dur.
Üç orta. Geldi orta, geldi orta. Ver onu, ver onu, ver onu. Burak. Burak hadi lan. Ananı kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yarrak. Kanka devam mı?
Devam mı ya? Geldi hadi. Pizza yapacağız bu sefer de.
Aa, pizza mı iyidir bak. Pizza hazır. Pizza hazır. Yeni pizza hazır. Pizza geldi.
Pizza adam ne oldu?
Aldım, aldım, aldım. Yapayım mı pizza?
Vallahi diyorum sen çok güzel bir annesin. Ben senin annen olsam ben lafını ederdim sürekli.
Bebeğim sana değer, senin bir gülüşün yeter onlar ne.
Canım anam neredesin?
Helal be Ferit. Bravo be abi. Ben inandım zaten alacağım.
Ay! <laughs> Özür dilerim.
Aa dur lan, mağara var amına koyayım. Aha.
Telefonunu çıkar bakayım.
Lan!
Türkiye'nin ekonomisi çok çok. Bütün dünya Türkiye'nin ekonomisine
Yürüyorsun. Bir tanesi çıkıyor böyle. Lan amına koydum gel lan buraya. Vatan haini. Ondan sonra o şey başlıyor. Vay sen şöyle misin? Vay sen böyle misin?
Bir bakışımla bile aldım.
Resle lan o sayfayı.
Resliyorum lan.
Resle.
Resliyorum sayfayı.
Resle hadi.
Çok korktuk oğlum. Kitle olarak elimiz ayağımız titriyor. Ne yapacağız şimdi amına?
Ya gülme bak, gerçekten küstüm ve sinirlendim.
Mert kurabilir misin sen böyle bir şey yapsak?
Ben bu oyuna ilk defa girdim. Masam daha iyi olur.
Tamam çık bir daha gir o zaman. Ben bir şaka bağımlısıyım.
Şerif var işte, aldım.
Hey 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 hey, take this, take this, take this spike man. Defuse the fucking spike man.
Lan götün olur.
Gece Prime ile 10. ayını kutlamış. Oh shit, here we go again.
Benimki AD hemen İngilizcesi.
Bir dakika, bir insan yılda ortalama kaç kez nefes alır? <laughs> Bir yıl sonra ben size döneceğim arkadaşlar.
Bana bunlarla gel götünüm. Aa, oo, oo.
Hile, hile kesin hile.
Ne? Ha iyiyim ha.
Yalan yedim, yalan yedim. Cayır cayır yalan yedim. Amına kodum.
Lan ne oluyor koyayım? İyiyim. Hadi bunları paylaş. Eren.
Ya Satürn enerjisi günümü mahvediyor.
Aga sen kimsin amına?
Hiçbir işe yaramadı, hiçbir işe de yaramayacak dediğin kişiye ver çakma.
Ahmet olsun.
Bazı olaylar çok ciddiye bindiği için çünkü ben bazı şeyleri hani goy goya vurduğumuzu veya bazı insanların goy goya vurduğunu anlıyorum.
Evet.
Bunu söylememiz gerekiyor ki.
Yeter ya.
Baba sen çıksana dışarı ya.
TikTok miktok falan bir şey.
Hocam.
Yaşlandı lan.
Ah nerede bizde keskin eş.
Arkadaşlar yarenimizin manitası Enes.
Vay be.
Kendisinin.
Hangi ilahi alacağız Enes?
Canım anam.
Harbiden ye evet.
Gerçek oldu.
Sen de üzülme artık. Baran.
O tren.
Ahmet sen ne yaptın az önce? Ya?
Oğlum.
O senin yengen, yengen.
Abi Şeyi çağırın.
Sen biliyorsun az çok.
Cenaze buraya çağırın. Onu yap.
Cenaze bırak.
Çağatay abi söyle.
Ebo, çiğ köfte yorak.
Ben kalkamam.
Adam öldü amına koyayım.
Bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider, ben giderim.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails.